Komisyon üyesi olan MYK üyeleri.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Deniz Yücel, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik düzenlenen 9. dalga operasyona sert sözlerle tepki gösterdi. Gözaltına alınanlar arasında Beyoğlu Belediye Başkanı İnan Güney'in de bulunduğunu hatırlatan Yücel, operasyonu hukuk kılıfına sokulmuş siyasi bir hamle olarak değerlendirdi. Yücel, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda baskınların halkın iradesine karşı yapılan sistematik bir müdahale olduğunu söyledi. Seçilmişlere yönelik bu hukuk zorbalığı er ya da geç bitecek diyen Yücel, yargının siyaset eliyle yönlendirildiğini ancak bunun sonsuza dek sürmeyeceğini vurguladı. Açıklamasında hükümeti doğrudan hedef alan Yücel, operasyonlarla ekonomik ve toplumsal krizlerin üzerinin örtülmeye çalışıldığını dile getirdi. Sandığı getiremiyorsunuz sözleriyle iktidarı halktan korkmakla suçladı.